Tamam mıyız? Herkes burada mı abi? Tamam, Ümit abi buradaysa gidiyoruz.
لا إله إلا أنت.
Abi geliyorum. Çok güzel sohbetimiz var.
Biz seni alıkoymayalım, hakkını helal et abi.
Rahatına bak abi, ben seviyorum sizi, hastayım.
Ya normalde hani...
Ebu Hoca misal, Hanzala Hoca. Şimdi bana yol göstermese veya sana yol göstermese belki hepimiz değişik yollardan geldik. Burada dört kişi beş kişi toplandık, sohbet ediyoruz bak seninle şu an.
Evet.
Çok güzel elhamdülillah. Sizi çok seviyorum bak. Ben eski adamım.
sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz altmış altı kırk beş kırk beş.
Kafam benim çok eski. Evet. yedi yüz altmış altı beş kırk beş.
Sen çaldır orayı abi, seni ararlar.
Çaldırdım. Hadi selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Her zaman hakkınızı helal edin.
Estağfurullah.
Öpüyorum sizi.
As kingdoms rose, we failed to agree. From shepherds to kings, we're lost in our sins, confessed our defeat. We know our mistakes. We'll rise up again, we'll raise up our hands. We're calling you Lord.
Yani Tevhid Medya Ofisi'ni etkinliğe çıkartıyorsun. Sonuç itibariyle ofisten dışarı çıkmışsın. Bir sürü imkanın var. Her şeyi yapabilirsin. Anı yaşayabilirsin. Manzaranın tadını çıkarabilirsin. Yani şu anda Tevhid Medya Ofisi etkinlikte diyesimiz geliyor ama aslında Tevhid Medya Ofisi çekimde. Kimsenin etkinlikte olduğu yok.
سبحانك إني كنت من الظالمين. When tides are rough in the rain for days, is that a sign we've gone astray? In times of old, when the thunder came, that marked the end of their last days.
Kalkıyor, kalmasın.
And kings, we're lost in our sins, confessed our defeat. We know our mistakes. We'll rise up again, we'll raise up our hands. We're calling you, Lord, please help us again. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت، من أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Long ago in those glory days, you came down, showed us the way. When darkness fell, led our hearts to sleep. As kingdoms rose, we fell to grief.
Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler. Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler.
Coğrafyamda doğdu tevhid güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler. Coğrafyamda doğdu tevhid güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler. Uyanış başlamıştır, dönüş fıtrata. Tertemiz dimaları kirletemezler. Eline balta almış İbrahimleri, putların önünde eğdiremezler.